Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yapımı çok kolay, tadı çok lezzetli olan lokum kek tarifimi paylaşıyorum. İlk olarak kekini yapacağım. Karıştırma kabına 4 yumurta ve 1,5 su bardağı toz şeker ekleyip mikserle 2-3 dakika çırpıyorum. 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ da ekleyip çırpmaya devam ediyorum. 1 paket vanilya, 2 paket kabartma tozu, 1 limon kabuğu rendesi ve 2,5 su bardağı elenmiş unu da ekleyip karıştırıyorum. Yağlamış olduğum dikdörtgen borcama kek harcını boşaltıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 30 dakika pişiriyorum. Kek pişerken sosunu hazırlayacağım. Bir sos tavasına 4 yemek kaşığı toz şeker, 3,5 yemek kaşığı kakao, 3 su bardağı süt ve çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekleyip iyice karıştırıyorum. Ocağa koyup sosumu sadece şeker ve kakao eriyene kadar 3-4 dakika ısıtıyorum. Sosumu kaynatmıyorum, sadece ısıtıyorum. Kekim pişip tamamen soğuduktan sonra küpler halinde dilimliyorum. Kekimi dilimledikten sonra kek dilimlerinin sadece yüzeylerini soğuk kakaolu süte batırarak Hindistan cevizine buluyorum. Kekler bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Buzdolabında 1-2 saat beklettikten sonra servis ediyorum. Mutlaka soğuk servis edin. Yumuşacık, çok lezzetli bir kek oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.